Elif Sinem, Osmancan, ufaklık hadi bayram gezmesine gidiyoruz.
Oley! Gezmeye gidiyoruz. İyi ki o kadar güzel süslenmişim. Çünkü biliyordum bugün gezmeye gideceğimizi. Ufaklık hadi gel. Gezme demek bayramlaşmak demek. Yani harçlık demek. Alırdım. Daha çok alacağım, daha çok alacağım.
Ya of anne ya. Bilgisayar oynuyordum. Bu gezme nereden çıktı?
Oley gezme mi? Ben giderim çünkü şeker toplayacağım. Ama benim adım ufaklık değil, Şirin. Neden bana adımla eğlenmiyorlar?
Hadi gidiyoruz. Neredesiniz?
Buradayım anne, buradayım. Şeker toplayacağım. Çantam nerede? Bu arada benim adım ufak, ufaklık değil, Şirin.
Ufaklık. Ne şekeri ya, ne şekeri?
Şirin.
Ya sen bayram günü şeker yemekten bıkmadın mı? Dişlerin çürüyecek. Yeter bu kadar şeker yemek.
Çürüdü ki bile.
Çok zararlı, çok. Şeker yemeyeceksin, şeker toplamayacaksın. Anlaşıldı mı? Ağlama boşuna. Benim kontrolüm altında gezeceksin zaten. Kalk bakayım hadi ab- Hadi.
Hayır, ben şeker toplayacağım.
Hadi ablanı çağır kalk. Tamam toplayacaksın hadi kalk.
İyi bak.
Yememek şartıyla tamam mı?
Tamam, bunun adı ufaklık, benim adım Şirin.
Tamam Şirin hadi kalk. Bak ya yaptığına bak, ablanı çağır.
Nereden çıktı anne ya bu gezme? Bir evde duramıyorsunuz ya.
Ya oğlum niye böyle yapıyorsun ya? Bayram günü bayramlaşmaya gidilir. Aa iyi bari.
Harçlık toplayacağız mı harçlık?
Harçlık diyor hala, bak insanlardan para isteme bak çok ayıp tamam mı?
Tamam, ben bütçünün yanına gidiyorum.
Bak bak bir dur, tişörtün çok güzel olmuş. Aferin sana, bak böyle sözümü tut.
Ya istemiyordum ben bu sene. Öteki tişörtümü yıkamıştım. Sen mecbur kaldın dedi.
Hayır hayır bu çok güzel olmuş, çok güzel olmuş tamam mı? Hadi git Elif Sinem'i de al çıkıyoruz.
Ufaklık. Bayram.
Efendim abi, ne diyorsun sen bana?
Bak ufaklık bayram harçlıktan toplayıp bana getirirsin. Ben sana dünyanın en büyük şekerini alacağım.
Dünyanın en büyük şekeri mi? Tamam, hepsini vereceğim. Dünyanın en büyük şekeri var mı bu dünyada ya?
Tabii ki de var akıllım. Hadi gidiyoruz.
Elif Sinem, ay ne güzel olmuş benim tatlı kızım. Bayramlıkları çok yakışmış.
Ay sonunda kıyafetini değiştirmiş ya.
Evet anneciğim çok güzel olmuş değil mi tişörtü?
Evet.
Bir de bana kızıyor, bana bunu zorla giydirdiniz diye.
Pasaklı işte çok güzel olmuş ya. Neyini beğenmiyorsun? Şirin hemen bana harçlıklarını <laughs> vereceksin. Deme bir daha çocuğa öyle. Kendin topla, kendi emeğini al.
Bana bak süslü, benimle uğraşma, senin saçını başını yolarım.
Anne şu oğluna bir şey der misin? Ufaklığa diyor ki sen bana paralarını götüreceksin. Sana dünyanın en büyük şekerini alacağım diyor ve küçücük şeker veriyor.
Anneciğim biliyorum her zamanki huyu yaramaz işte, yapacak bir şey yok. Hadi gel uğraşma bak sonra senin saçını başını bozacak. Hadi gel.
Neyse ben elektrikli skuterımı sürmeye gidiyorum.
Bak dövüşürsünüz yapma.
Ben gidiyorum.
Buraya gelin.
Ben gidiyorum.
Bak ya yine başladılar ya.
Anne bak abime zor ayakkabımı giydiriyorum da yapmayı da bilmiyor.
Bak vallahi bak şimdi sana çatacak, öyle deme. Teşekkür et abine.
Aa!
Yapma uğraşma. Ne güzel yardım ediyor işte, huysuzluk yapmayın. Çantamı alıp geliyorum.
Ona ne dedim biliyor musun yapması için?
Para mı teklif ettin? Hii.
Ama vermeyeceğim.
Kızım çok ayıp ama ya. Dur çantamı alıp geliyorum bekle. Hadi gidiyoruz.
Bağcıklarını birbirine bağlayayım da düşsün de görsün mü?
Abi ne yaptın ya? Birbirine bağlamış bağcıkları. Sana para mı vermeyeceğim?
Para vermeyeceğiz zaten belliydi. Oo iyi ki düştün.
Murat hadi gidiyoruz. Ne yapıyorsunuz ya siz? Elif Sinem buraya gel bak, Osmancan da isteyecek. Ya Murat niye elektrikli skuter çıkardı? Şimdi üçü birbiriyle dövüşecek ya. Hadi ufaklık neyse o istemez de. Elif buraya gel, gidiyoruz. Hadi.
Ben ne istiyorum? Ben ne istiyorum? Skuturu çıkarmış babam. Getir şunu Elif.
yüz lira verirsen bir tur attırırım. Şirin'i tabii ki de arkama bindireceğim. Ama benim arkama binecek. Ona para istemiyorum ama senden istiyorum. Ver bakayım.
Ne parası ya? Bir de para istiyor. Babam ikimiz aldı. Anne baba şuna söyler misiniz? Versin skuturu da ben de süreyim ya.
Elif Sinem, Osmancan doğru söylüyor. Verir misin skuturu? Bir kere de o sürsün.
Hayır, babam bana karne hediyesi olarak al.
Ver bana ne? Bana ne?
Tamam, ikinize birden alındı.
Ver.
Niye böyle yapıyorsunuz?
Aa.
Elif Sinem bir tane ver anneciğim. Bir tur atsın.
Aa.
En iyisi bunu kaldırmak. Başka yolu yok. Murat şu skuturu al, bunlar birbirini yiyor hadi.
Çocuklar ikinizin de skuter. Bir sen süreceğim, bir sen süreceğim sırayla.
Şimdi zaman değil, gezmeye gidiyoruz hadi.
Bir tane ver skuter arabaya koyacağım.
Elif Sinem getir, katlıyoruz hadi Elif.
Ver bir de Osman Can sürsün skuturu.
Bak Osmancan çıldıracak ya Elif.
Bir tur sürmesem hiçbir yere gitmem. Ver Elif Sinem çabuk.
Tamam, arkama bin, arkama.
Aa.
Arkama bin, tamam.
Hayır Elif Sinem, Elif Sinem. Hadi yapma böyle anneciğim. Hadi sen de sür, gideceğiz, gezmeye gideceğiz hadi.
Siz arabayla gidin, ben arkanızdan bundan gelirim. Çok hızlı sürüyor.
Hayır olmaz, hayır. Hiç güvenli değil.
Aa.
Ya anne vermiyor.
Anneciğim sen kaç tur sürdün, buraya gel. Eyvah eyvah, ufaklık. Ufaklık birbirlerini yiyorlar. Ufaklık neredesin? Oyun parkında kesin bu. Gel buraya. Ya sen ne yaptın, ta oraya çıktın, düşeceksin. Ufaklık in aşağı çabuk.
Oh no!
Düşecek.
Bak değiştirin.
Tamam Şirin iner misin aşağı? Hadi gel bakayım buraya. Hadi iner misin aşağı?
Elektrikli skuter mı?
Görünmüyor ki şimdi.
Elektrikli skuter mı ben de süreceğim.
Hayır sen ondan düşersin, gel buraya. Gel.
Ablamın arkasına binerim. Süreceğim beni.
Hayır hayır düşersin, gidiyoruz, gezmeye gidiyoruz. Ağlama Allah'ım, bir Osmancan bir bu.
Eee, eee, eee.
Bak ne güzel parkta da oynadın, hadi gezmeye gidiyoruz.
Bana ne?
Şeker toplayacağız, şeker toplayacağız. Buraya gel.
O şeker.
Evet şeker, hadi bin arabaya. Aferin kızıma, tatlı kızım benim. Kızım ne yapıyorsun sen, her yere tırman. Murat şunu içeri al. Hadi. Bak ya yaramazlık yapıyor ya.
Elif, Elif otur, Elif otur.
Hii, yaramaz seni. Şeker meker yok sana. Tamam var ama uslu durursan. Bak ya şimdi de üstüne çıktı. Şirin in içeri hadi. Seni götürmeyeceğim yoksa.
Aa!
Tamam hadi. Şoför koltuğuna geçiyorsun, geç arkaya.
Arabayı ben kullanacağım, ben kullanacağım. Babam bana verdi arabayı, ben kullanacağım.
Hayır vermedi, baban içeriye gitti, cüzdanını unutmuş.
Hayır verdi, verdi, ben kullanacağım.
Vermedi, geç içeri.
Geliyor mu, gelmiyor mu, geliyor mu, gelmiyor mu?
Ben geleceğim de sen arkaya geç.
Ya.
Osmancan arkaya geçer misin?
Hayır.
Osmancan. Bak Roblox'tan Robux istemiştin ya, sana Robux almam bak.
İyi tamam o zaman ineyim babam sürsen ben bilmiyorum.
Ha, işte böyle gel bakayım, geç arkaya bin, aferin sana.
Oradan söyleyeceğim.
Elif Sinem bak küçük kardeşin rahat durmuyor, küçük kardeşine bakar ol. Ah camın önüne oturduğun iyi olmuş. Şirin kesin camdan çıkardı biliyor musun? Dikkat et kardeşin.
Anne şu yukarıda var ya.
Tamam yukarı açık dursun anneciğim, çok sıcak. Sen ona bakar ol tamam mı?
Ama.
Ben acaba niye bakıyorum be? Ben yukarıdan bakacağım. Üstü açık araba aldık. Üstü açık arabayı boşuna mı aldık? Pencerelerden mi bakacağım? Ben yukarıdan bakacağım.
Hayır. Buraya gel. Ufaklık in aşağı ufaklık. Ya Murat. Murat bunu babaannesine bırakalım biz en iyisi mi?
Tamam bunu babaannesine bırakın.
Ha uslu uslu otur şimdi. Bayram gezmesine gidiyoruz. Woohoo! Hadi bakalım Murat, çak beşlik.
Hadi gidelim.
Bu çocuklarla ne yaptık? Elif Sinem kardeşine bakar ol anneciğim. Sen bile yaramazlık yapıyorsun. Elif anneciğim hadi. Sonunda geldik çocuklar. Hadi inin bakalım aşağı. Elif Sinem kardeşin nerede?
Anne ufaklık uyudu arabada.
Uyudu mu? Osmancan kardeşin arabada uyumuş, çıkarsana ya.
Bana ne bana ne Elif çıkarsın ya Allah Allah Elif çıkarsın bana ne ben çıkarmam.
Tam git çabuk o zaman. Git çabuk çekil. Hadi git. Ufaklık uyumuş. Şirin. Şirin hadi uyan, geldik. Geldik. Şeker topla.
Şeker.
Aynen şeker topla. Uyanır uyanmaz şeker diyor.
Hayır.
Şaşkın. Gel.
Şirin uyan kız artık bayram harçlığı alacaksın Şirin. Bütün paraları bana vereceğim ben sana şeker alacağım kocaman.
Ne bayram açtı be? Biz öyle konuşmamıştık. Neyse ben gideyim de şeker alayım.
Elif ne yapıyorsun? Buradan düşeceksin bak. Şirin de görecek, Şirin de yapacak kızım.
Bana ne anne ya?
Ya yapma. Şimdi o da gelecek yapacak.
Ben de ablam gibi yürüyeceğim ben de.
Şirin ufaklık dur düşeceksin. Dur dedim. Ay dur düşeceksin. Bak düştün.
Hayır bir daha yapacağım.
Ah yaramaz Elif.
Tekrar.
Ah Elif. Ah Elif. Ver tut elimden öyle yürü o zaman. Getir elini.
Anne anne bak neredeyim?
Kız ufaklık ne yapıyorsun sen, yine yaramazlık yapıyorsun. Gel bakayım.
Ya
Sen şeker aldın mı şeker?
Ne?
Gel buraya.
Hmm, teyze bunun içinde neden şeker var?
Kızım niye ağlıyorsun?
Aa,
Aa tamam vereceğim ben sana şeker. Tamam bak çok ayıp yaptın.
şeker.
Onun içinde şeker yok.
Yoksa yaramazlık yaparım.
Tamam gel vereceğim şeker şeker.
Anne bu kız hep yaramazlık yapıp duruyor ya. İçeride şeker var oradan al.
Tamam anneciğim ben onu gönderdim. Şeker aldırırım. Sen de Neriman ablanın odasına git istersen. Ne dersin?
Hadi gel
Ya hadi sen git Elif Sinem ya git kardeşine de bakar olayım o tarafa git de koş.
Kız ufaklık çabuk buraya gel. Amcandan harçlık iste çabuk. Bu paralara ya yaramazlık yapıyor şeker istiyor. Paraları bana getirmesi lazım ya.
Para istemek çok ayıp bir kere. Şeker alacağım ben.
Şekerliği ben sakladım. Sana bir şartla veririm. Amcandan harçlık isteyip bana getireceksin. Yürü bicirik.
Ya of abi ya tamam. Şekerlerin yerini söyle sonra isteyeyim.
Para yoksa şeker de yok.
Amca gel bayramlaşalım. Öpüyorum amcacığım açlı ben istemiyorum. Abim istiyor.
Tamam ben de sana vereceğim. Gel öpelim. Gel ben de seni öpeyim.
Acaba abime vermesem mi? Vermeyeyim ben kendim şeker alırım. Teşekkürler.
Osmancan gel sen de bakayım sana para vereyim. Kızın parasına dokunma.
Allah iki tane harçlık oldu. Ver amca ver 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 ver.
Al Osmancan kızın parasını elleme.
Elini de öptürmedi amca amca.
Tamam gel ben de seni öpeyim.
Ay şekerliği getir parayı al.
Şeker şeker diye tutturdu yaramaz kız. Bari ben vereyim de iki taneden fazla almasın. Çocuklar şekeri getirdim.
Ne şekerlik annemde miydi? Vermeyeceğim abime parayı. Elif'e vereceğim şekerini bana versin.
Ya anne ya senin yüzünden harçlığı kaçırdım. Gidecek şimdi Elif'e verecek o. Bicirik.
Gel buraya. Sen bir de küçük çocuğu kandırdın mı?
Evet, baş parayı almak için.
Şş, şeker vereceğim diye harçlık mı vereceğim dedin?
Evet öyle söylemiştim.
Harçlığını elinden alacaktın değil mi sen?
Evet.
Tamam sen ver bakayım şu harçlığı bana. Senin harçlığını bana ver.
Hayır hayır ben vermiyorum, ben kaçar.
Gel buraya.
Bu ne ufaklık? Ablaştığımı sana veriyorum. Scooter'ı sürmeye izin ver. Gerek yok ablacığım, ben sana sürdürürüm. Al paran senin olsun.
Elif Sinem kardeşini abini çağır hadi gidiyoruz. Diğer amcana gidiyoruz hadi.
Ben elektrikli scooter'ı şeye sürdüreceğim. Ona sürdüreceğim.
Aferin kızım sen ablasısın hadi bakayım. Kızım abini ve kardeşini çağır öyle gidiyoruz.
Abimi çağırmam ama kardeşim zaten dışarıda beni bekliyor.
Tamam hadi sen ona bakar ol biz geliyoruz.
Şeker nerede? Şeker şeker. Ben şeker istiyorum. Şeker.
Hayır. Hayır ufaklık getir bakayım o şekerleri. Dişlerin çürüyecek hepsini yiyeceksin. Ağlama buraya gel.
Anne evin en akıllısı benim. Bayramlaşayım.
Geç bakalım dayınla bayramlaş. Osmancan'la ufaklık nerede?
Onlar dışarı attım.
Kızım niye öyle bir şey yaptın? Hadi bayramlaş bakalım. Elif Sinemciğim. Geç bakalım. Sen şeker hak ettin. Ha, bak görüyor musun şekeri getirmiş. Elif Sinem sakın o ufaklığa verme. Elif sen de onun yaptığını yapıyorsun. Aşk olsun ama ya.
Hayır, ben bunları ufaklığa vereceğim.
Verme verme dişleri çürüyecek. Götürme Elif Sinem koy çabuk gel.
Ya da ben bunları alayım ufaklığa vereyim.
Eyvah eyvah aldı götürdü. Osmancan gel dayınla bayramlaş. Neredesin sen?
Ben de bayramlaşayım, ben de bayramlaşayım. Haçlık alayım birazcık. Dayı ver elini öpeyim, bayramlaşayım. Hani haçlık ver, haçlık.
Ufaklığa verdim, paranı yok.
Al seni görüyor musun ufaklık? Şu paraları hep almış gitmiş.
Gel bakalım Elif Sinem sonunda evimize geldik. Osmancan'la ufaklık nerede?
Onları dışarı bıraktım.
Kızım niye böyle yapıyorsun?
Tabii ki de şaka yaptım. Arka bahçeden girecekler.
Ah yaramazlar ah. Hadi yeter bu kadar gezdik uyuyun artık. Elif Sinem sana şahane bir sürprizim var.
Anne.
Bak neler hazırladım. En sevdiğin şeyler.
Anne durduk yere abur cubur vermezsin. Ne saklıyorsun benden?
Ay fark etti galiba. Yok anneciğim ben bunlar içimden geldi o yüzden getirdim.
Ya anne hiç böyle demezsin. Neden?
Anneciğim senin şu gıcık olduğun Pelin Su var ya.
Ya niye çağırıyorsun niye?
Ben çağırmadım annesi mesaj atmış Elif Sinem'le oynamak istiyor dedi.
Deseydin hayır Elif Sinem uyuyor deseydin.
Ya diyemedim, bu saatte uyku mu olur anneciğim?
Olur.
Ya Elif kızma lütfen ya. Bak sana bir sürü abur... Aa gidiyor, şuna bak, küstü gidiyor. Elif oh, anneciğim ya bak bunları beraber yersiniz, oyun oynarız. Hatta ben bir yarışma yaparım. Onu kazanınca oynarsın. Nereye gidiyorsun? Buraya.
Hugi gibi ondan daha güzel.
Aa aşk olsun Elif. Hugi Wugi'ye mi benzettin sen Pelin Su'yu?
Hayır, Hugi daha güzel ondan. Daha yakışıklı, daha güzel.
Aa ağlayacak, yaptığına bak. Elif bak ne güzel abur cuburlar anneciğim. Niye böyle yapıyorsun ya? Ay ağladığına bak. Elif Sinem niye böyle yapıyorsun anneciğim ya? O da arkadaş. Elif. Anneciğim bak ya geldi dev ayıcığa sarıldı. Ne yapıyor o, seni teselli mi ediyor yoksa? Bak gel Elif Sinem. Yoksa bunları ona vereceğim Elif. Aa ağladığına bak ya. Elif.
Ya hayır.
Elif niye böyle yapıyorsun anneciğim? Gerçekten ağladığına bak ya. Hadi bunları ona vereceğim yoksa bak. Gel birazcık oyna onunla, ne olur sanki ya.
Anne.
Elif bak yoksa ne yapıyormuş biliyor musun? Telefon tablet istiyormuş. Onları istemeden bunları verelim ona hadi. Ne diyorsun anneciğim söyle.
Anne.
Yaptığın çok ayıp. Sen arkadaşının evine gitsen böyle yapsa hoşuna gider mi?
Gider.
Gider diyor ya. Kalk hadi bak götürüyorum bunu ona o zaman. İyi tamam götürüyorum.
Götür. Ne?
Pelin Su. Götürmeyeyim mi? Ben ona vereceğim, sen ağlıyorsun sen. Pelin Su bak sana ne getirdim.
Pelin Su bak sana ne getirdim. Beni istemiyor. Ya sen onun kusuruna bakma, onun birazcık morali bozuk, o yüzden böyle yapıyor, tamam mı? Sen ona aldırış etme.
Sen Elif Sinem'e bakma, üzülme tamam mı? Bak bunları sana getirdim. Sen Elif Sinem'i çağır, o bunlara dayanamaz. Hadi bak.
Elif Sinem, abur cuburların hepsi benim.
Eyvah eyvah Elif Sinem çok kızacak. Çok fena bakıyorsun sen çikolatalara. Elif Sinem gelmeden sakın açma tamam mı? Elif Sinem gel anneciğim. Elif anneciğim abur cuburların hepsini aldı anneciğim. Hadi gel beraber yiyin gel.
Ne?
Evet evet ona verdim, vermek zorunda kaldım maalesef. Çünkü sana çok küsmüştü, üzülmüştü, kıyamadım. Hadi gel.
Gel buraya gel, bak şimdi ne yapacağım.
Ne yaptın Pelin Su? Ya bak Elif Sinem kızacak iyice. Ay hepsi çok kötü oldu. Yiyemeyecek şimdi ya. Ne yapıyorsun Pelin Su? Elif Sinem kızacak iyice ya. Aa bir de ayağını bak.
Huzursuz! Senden nefret ediyorum.
Aa Elif Sinem de gitti. Ne yapıyorsun Pelin Su? Bunları niye yere attın ya? Şunlara bak, yaramaz çocuk. Elif Sinem sevmediği kadar varmış duymasın dediğim ama. Eyvah eyvah.
Of! Elif Sinem ben oynamak istemiyor. O zaman tablet televizyon istiyor.
Tamam televizyon izleyebilirsin.
Telefon.
Telefon mu istiyorsun? Ya bak Elif Sinem çok kızar, böyle yapma. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Eyvah eyvah. Hii, Elif Sinem'in oyuncaklarını gördü. Oh, Ya lütfen bak Elif Sinem çok kızıyor. Aa, ne yaptın Pelin Su? Verir misin lütfen? Bak çok kızacak. Hepsini atıyor ortaya. Bak onlar Elif Sinem'in kıymetli oyuncakları niye böyle yapıyorsun Pelin Su? Aa bir de tükürdü. Ver. Hii, bunu yeni almıştı, kırılacak mı? Şuna bak, kazanların hepsini yere attı. Pelin Su niye böyle yapıyorsun? Aşk olsun ama ya. Elif gelecek şimdi, çok kızacak. Ay onları aldı, sakinleşti, stres topu. Ay yok, aa, sakinleşmedi, bu hiç yerinde duramıyor. Hayır, yastıklar atma bak, çok kızacağım ona göre. Bak ya yine abur cuburları attı. Pelin Su yapma dedim sana. Yaramazlık yapıyorsun bak, yapma. Yastıkları atıyor, nefret ettiğim şey ya. Elif Sinem buraya gel. Elif Sinem. Hii, Elif Sinem evden mi kaçtı yoksa, bu kapı niye açık? Ee, ayıcığın yanında da yok. Elif. Elif, ay buradaymış. Elif Sinem anneciğim ne olur küsme gel. Bir tane odanın haline bak, her yeri mahvetti. Şimdi telefonunu istiyor.
Ne?
Baksana bir tane. Evet anneciğim, aynı çığlığı ben de atmak istiyorum. Nereye gitmiş o, bak bakayım orada mı? Nereye gitti bu şaşkın? Kaybolmuş. Hii, şu evin haline bak. Yastıkları dağıttı, oyuncaklarını dağıttı. Elif Sinem sana bir şey diyeceğim. Sen çok haklısın. Gerçekten sevmediğin kadar varmış. İyi ki arkadaki bebekleri almadı. Elif Sinem gizemli bebekle korkutalım mı onu? Ya da cadı abla için. Ne oluyor Elif? Tamam baştan ağlama, tamam sakin ol. Tamam ben toplarım. Ya Elif ağlama, tamam ben toplarım. Ay çıldırdı, sustu sustu çıldırdı. Elif. Tamam bağırma, bana bak, bana bana Elif. Tamam gitti galiba, bak yok burada. Elif Allah aşkına rahat bak, dur ne olur sakin ol bir tane. Ben burayı hep toplarım şimdi, abur cuburlarını oyuncaklarını toplarım. Elif bir plan yapmamız lazım onun buradan gitmesi için. Hii, o kesin yukarıya çıktı. Burada dur, hemen geliyorum.
Oh no!
Pelin Su neredesin? Nereye gitti bu? Mutfakta. Aa telefon burada. Elif Sinem telefon burada. Telefonu almamış anneciğim. Telefonu buraya koyuyorum, tamam mı? Bak bekle burada. Pelin Su. Pelin Su neredesin sen? Buraya gel çabuk. Pelin Su sen Elif Sinem'in odasına gizlice mi girdin?
Evet, yukarıda bunu buldum.
Aşk olsun Pelin Su, çok ayıp. Senin annen söylemedi mi başkalarının eşyası karıştırılmaz diye?
Ama ben tablet istiyorum.
Ver çabuk Elif Sinem telefonunu.
Hayır.
Ya tamam ben sana tablet vereceğim. Ver Elif Sinem telefonunu ver. Bak ya aldı koynuna attı, yaramazlığa bak. Çabuk aşağı in. Çabuk. Ben sana çok kızdım. Annene söyleyeceğim seni. Geç bakayım. Ay, iyi ki Elif Sinem'in ayıcığını almadı. Geç. Ya eyvah eyvah.
Ay burası çok rahatmış.
Pelin Su. Bak Elif Sinem o ayıcığı çok seviyor. Kalk çabuk oradan. Kalk dedim.
He.
Aa yaramaza bak. Ver bakayım şu telefonu. Hadi kaçalım. Elif Sinem. Elif anneciğim. Aa Elif toplamadın mı ya? Ben toplayacağım diye mi toplamadın şaşkın? Telefonunu almıştı.
Ay.
Şu an nerede biliyor musun? Ayıcığına sarılıyor.
Sarılsın aman.
Elif tablet istedi. Baban tablet getirmeye gitti. Ona tablet verecek bir de.
Hayır.
Bak babam bizden gizli verebilir. Ya Murat sen ne yapıyorsun? Bak ya tableti getirdi.
Ya verelim de oynasın, komşu kızı nasıl olsa.
Ya sen Pelinsu'nun huyunu biliyor musun?
Bilmiyorum ama oynasın, bir şey olmaz.
Elif Sinem babam Pelinsu'yu çok masum biri zannediyor ya. Al anneciğim şunu.
Ya, ya ver şunu.
Verme sakın. Murat.
Hayır.
Murat.
Şunu ver, ben bunu Pelinsu'ya vereceğim ben.
Ya Murat verme.
Ya ço- çocuğa yazık değil mi? Üzülür ya, verelim hadi.
Ya yazık falan değil.
Al Pelinsu.
Babam bilmiyor.
İki şifresini bil.
Bak Pelinsu ne yaptı görüyor musun burayı?
Ya bir şey olmaz
Pelinsu dışarıda.
Anne şifrem vardı, şifresini bilmiyor.
oynasın ya.
Elif Sinem şifreyi bilmediği için zarar verebilir ama. İyi tamam götür şifreyi, ne de olsa açamaz.
Tamam hadi vereyim.
Çak beşlik. Ama bizim başka bir plan bulmamız lazım. Telefon elinde. Buldum. Cadı ablayı çağırsana Elif. Cadı ablayı çağır. Ben hemen gidip bakıyorum.
Cadı ablayı ara.
Ara ara. Ben hemen tabletine bakıyorum sen, tamam mı? Pelin Su. Pelin Su ne yapıyorsun? Hii, eyvah eyvah. Niye kırdın şimdi?
Şifresini açamadım, sinirlendim.
Ay ya sen biliyor musun bu tabletin parası ne kadar ya? Şuna bak, bir sürü para verip aldım ben buna.
Bana ne ya? Ben tablet istiyorum, telefon istiyorum.
Tablet verdik sana, şifresini istesen açardım tabii ki. Kırmasaydın keşke.
Evet.
Elif Sinem çılgına dönecek şimdi, sen biliyor musun?
Ya
Ya Pelin Su, seni annene şikayet edeceğim. Bu yaptığın çok ayıp, tamam mı kızım?
bir anlar.
Elif. Elif Sinem. Anneciğim kızma ama. Bakar mısın tableti ne hale getirmiş.
Nefret ediyorum.
Elif sakin ol anneciğim ya. Bak öksürdün görüyor musun ya? Kendine yapıyorsun sinirinle.
Ben de abla gelse.
Cadı ablayı çağırdın mı? Tamam bekliyoruz, o gider ancak ondan kaçar biliyor musun? Bir tek ondan korkuyor. Hadi bakalım bekleyelim. Çabuk gelsin Elif, mesaj at ya, çabuk gelsin ya. Ya Elif nerede kaldı bu ya? Ha geldi, koş koş koş. Pelin Su yine yukarıya çıktı Elif. Gelsin onu korkutacağız, plan yapacağız. Aç bakayım o mu geldi? Aç bakalım.
Evet.
Aa Cadı abla gelmiş, çok beşlik. Cadı sana işimiz düştü, gel sana ne göstereceğiz gel.
Bir dakika, bir dakika.
Odanın halini gösterelim mi Elif ona? Aa asası burada kalmış, onu da ver anneciğim. Bakar mısın cadı? Şuna bak, Elif Sinem'in oyuncaklarını, abur cuburlarını hep bu hale getirdi. Kim yaptı onu? Pelin Su mu yaptı? Evet Elif Sinem Pelin Su yaptı ve Elif Sinem çok ağladı biliyor musun? Şimdi onu çok kötü korkutacağım. Nerede o? Yukarıda yukarıda. Gel şimdi seni şuraya saklayalım. Elif koş anneciğim gel, plan yapacağız şimdi. Şimdi gel bakalım. Aa, buraya, buraya mı gireceksin? Tamam sen bu kapının arkasına saklan. Biz de Pelin Su'yu buraya çekeceğiz.
Evet.
Tamam mı Elif? Şimdi Elif çığlık atıyorsun. Pelin Su tamam gel diyeceksin. Sana e, ne diyelim? Bilgisayarımı veriyorum de. Tamam mı? Seslen seslen.
Pelin Su tamam gel. İkinci tabletim vardı, onu veriyorum.
Pelin Su gel çabuk aşağı çabuk. Bak diğer tableti vereceğiz sana, onun şifresi de yok. Değil mi Elif Sinem? Hadi bakalım.
Evet.
Bak cadı orada, onu çok fena korkutacağız. Geliyor galiba. Gel gel bak burada, gel gel. Gel bakalım. Elif Sinem burada seni bekliyor. Bak gel bakalım.
Gel bakayım buraya sen. Sen misin Elif Sinem'i ağlatan? Gel buraya. Tamam yeter cadı yeter. Yeter bırak kaçsın gidiyor yeter. Yeter gitti gitti. Aa kaçtı gitti. Elif! Elif neredesin? Yukarıya çıktı kesin odasını kontrol etmeye. Ya cadı ne yapıyorsun sen ya? Korktu korktu. Aa biri geldi. Cadı hemen kaç buradan. Çabuk misafir geldi görmesin seni. Çabuk çabuk. Elif kim geldi acaba? Aa kimse yok. Elif sen dışarıda mıydın anneciğim? Ben de odana çıktım kontrol etmeye zannettim. Pelinsu'nun kaçışını gördün mü? <laughs> Çok komik kaçtı ama.
Gördüm.
Ben de misafir geldi sandım, cadı ablanı gönderdim maalesef.
Anne.
Ne oldu? Aa tabletin çalışıyor çak.
Kırık ekran yapmış.
Ah yaramaz ah.